Şimdi enerjiyi basıyoruz ama. Denizler açtım geliyorum. İster eğlen benimle. Bir de kesik çayır patlatalım sizinle be, gelin. Herkese tekrardan yeni bir günden, yeni bir haftanın sabahından günaydın arkadaşlar. Hatırlarsanız en son cumartesi günü Hadımköy garaja gelmiştik. Geldik ama burada kaldık. Bir yere kıpırdayamadık. Galiba burada da Bursa dorsesi varmış. Daha bugün fark ettiler Bursa dorsesi olduğunu. Beni şimdi aradılar, söylediler. O Casan Trepode'ye gidip duruyorduk ki arkadaşlar, hatırlarsanız birkaç sefer de size gösteriyorum zaten. Şimdi tekrar oraya gideceğiz. Oraya yükümüzü boşaltacağız anladığım kadarıyla. Ben de oturmuştum şöyle bilgisayardan işte edit medit işleriyle falan filan uğraşıyordum. Şimdi direkt dorseyi bulalım, bağlayalım. Bursa'ya doğru yola çıkalım. Tekrardan kaydı başlatırım. Şimdilik görüşürüz. Pis yerden dorseyi aldık. Dorse pazarından. İlk önce gittim bizim işte o... Burası çok pis ya. İlk önce gittim o bizim diğer garajda aradım dorse orada mıdır değil midir diye. Haliyle orada değildi tabi. Ondan sonra başka çare yoktu. Geldik buraya baktık. Buradan buradan dorsemizi bağladık. Şimdi gidiyoruz Bursa'ya doğru. Bizim bütün araçlarımız da burada vallahi çekici dorse pazarı gibi olmuş burası aynı. Neyse biz şimdi yolumuza devam edelim.
İstanbul seni hapsetmiş, eski bir banda kaydetmiş. Yüzlerce binlerce insan aman Allah hep bu şarkıyı söylemiş.
O denizler açtım geliyorum. İster eğlen benimle. Yüzünü bir görsem yeter. Şimdi enerjiyi basıyoruz ama. Denizler açtım geliyorum. İster eğlen benimle. Yüzünü bir görsem yeter. Yolumuz ayrı biliyorum. Ölmeden son bir defa dilini kavrasam yeter. Düşündüm de bir de kesik çayır patlatalım sizinle be, gelin. Kesik çayır. Aç.
Şu telif yasaları gereği müzikleri de fazla paylaşamıyorum. Böyle on on beş saniyelik paylaşıyorum da onlardan da telif yer miyim yemez miyim zaten bilmiyorum da. O sebepten dolayı <laughs> bu kadarıyla idare edeceğiz artık. Yola devam. Yola devam. <laughs> Devam. Geçen günlere yazık, yazık etmişsin gönül sen. Öyleyse hiç sevmemiş, sevilmemişsin gönül sen. Bugün sizinle hiç gitmediğimiz bir yoldan gidiyoruz. Yani ben tabii önceki çalıştığım firmada yine bu yolları falan kullanıyordum da. Ama bu Hüner'deyken ilk defa şu anda bu yolu kullanıyorum. Demiştim ya bize Bursa'dan bir tane yük şey, Bursa'ya gidecek bir tane yük verdiler demiştim ya arkadaşlar. Ekspres gitmemiz lazımmış. O yüzden köprü otoban serbest dediler. Ben de daldım bu yollara. Buradan şimdi yine bir Osman Gazi Köprüsü. Yavaşlayın diyor. Yavaşlayalım hemen. Takoya makoya yazdırma. Şimdi bir daha sal. Şu kamyoncu da arkasından gidiyorduk. Selektör attık, sollamaya çıktık. Bu sefer gaza geldi, gaza basacağı tuttu. <laughs> Neyse. İşte bugün hiç kullanmadığımız bu yolu kullanıyorum. Ben de şu anda ilk defa sizinle beraber gidiyorum. Buradan şimdi dostlar gideceğiz. Osman Gazi Köprüsü'ne bağlanacağız. Aslında aşağıdan gitmeyi düşünmüştüm ama aşağıda yol çalışması falan olduğu için daha çok dolanmak zorunda kalacaktık. Dolanmayalım diye ben bugün bu yolu tercih ettim. Şimdi buradan direkt bağlanacağız. Geçen sefer Osman Gazi Köprüsü'nde akşamdı, bir şey anlamadık. Akşamdı. Şimdi gündüz gözüyle ben size güzelce göstermeye çalışırım. Kamerayı yine şu yan tarafa asarız, yan taraftan çekeriz. Güzel açılar yakalamaya çalışırım. Vallahi müzik dinlerken de şöyle bir... Neyin üstünden geçtik biz yine? Müzik dinlerken de şöyle bir... Vallahi deşarj oluyormuş gibi hissediyorum kendimi ya. yüz elli yedi K <laughs> F K yavaş. Biz değiliz ama. Vallahi kendimi deşarj olmuş gibi hissediyorum müzik dinlerken ya. Sanki üstümden şöyle bir büyük büyük kalktı arkadaşlar ya. Şöyle bir oh dedim, vücudum bir serotonin salgıladı basba. Bol bol serotonin salgıladı işte vücudum. Şimdi şuradan bir de ne açalım biliyor musunuz ya? Şunu, şunu açacaktım.
Bunları böyle güzel güzel dinlerdik ama şu YouTube'da işte şu telif yasaları falan filan olmasa, hatta bu paylaştıklarım, paylaşacağım şarkılardan telif falan yer miyim onu da bilmiyorum ya zaten. Neyse bakalım, bakacağız, göreceğiz. Şimdi şu Osman Gazi Köprüsü'ne geçelim. Kamerayı asarım yana. Yine dandik telifsiz şarkılardan, müziklerden ekleyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Ben yine Osman Gazi Köprüsü'nde kayda başlarım. Şimdi görüşürüz. Ah şu müzikleri rahat rahat dinleyebilsek hep beraber. Neyse. Osman Gazi Köprüsü'ne geldik sayılır.
Bir gemiyim aşk limanında, kader bu deyip de avutma beni. Hasret kapımızı.
Buradan sonra daha fazla bu telif melif işleri riskine girmeyeceğim. Telifsiz müziklerden eklemeye çalışacağım. Bilginiz olsun. İyi seyirler diyelim. Şimdi non-stop buradan Bursa'ya doğru hiç durmadan kesintisiz gideceğiz. Kaç kilometre yazıyordu orada ya sanki? Kaç kilometre yaz? Orada ama kilometre yazmıyordu ki, ileride yazıyordur kilometre. Şimdi nereden baksanız biz bir, iki, bir buçuk, ikiye kadar Bursa'da olabiliriz diye umuyorum. Evet. Bir, bir buçuk, ikiye kadar Bursa'da oluruz aşağı yukarı ama şimdi yaklaşıyorum. Yaklaştıktan sonra bunların uzayacakları tutuyor. Ben anlamıyorum yani bu. Çok saçma değil mi yani böyle olması sizce de? Ama <laughs> ne güzel sıçrıyor ya. Tıs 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 zıplatıyor bizi böyle. Ben oralarını hızlandırırım da güzel şöyle telifsiz bir şarkı eklerim altına. Ondan sonra onları da güzelce ayarlayıp paylaşırım. Şimdi tekrar kaydı kapatıyorum. İleride açının güzel olduğu yerlerde kaydı tekrardan başlatacağım. Şurada tepede bir tane ev var ya. Size daha önceden geçerken de o evden bahsetmiştim. Buraya zoom da yapacağım ben. O kadar güzel gözüküyor ki o. Çok hoşuma gidiyor evi orada görmek ya. Bu kadar güzel bir ev daha olamaz herhalde. Yani illaki daha güzelleri de vardır da. Benim gördüğüm en güzeli burada bu. Oraya bir zoom yapayım. Bir de siz de bana yorumlarda belirtin bakalım nasıl yani sizce. Çok güzel değil mi bulunduğu yer? Ağaçların arasında. Arka taraftan Marmara Denizi'ni görüyor falan. Orada bir durduğumu hayal ettim de harika olurdu. Şimdi Orhan Gazi'ye de geldim sayılır. Hep aşağıdan izletiyordum size. Bugün de bu yoldan izletelim bakalım. Hoşunuza gidecek mi?
Şu karşısı işte İznik Gölü. Alt yoldan giderken galiba İznik Gölü'nü tam göremiyorduk sizinle beraber. Burada daha net gözüküyor. Gemlik de öyle. Şimdi Gemlik de bu yoldan giderken daha güzel bir açıdan izletebilirim size. Öyle siz, ben buraları biraz hızlandırırım. Siz böyle izleyin bakalım hoşunuza gidecek mi? Ama yorumlarınızı bekliyorum. Ve arkadaşlar teşekkür ederim, videolarımı izliyorsunuz ama hiç abone olmuyorsunuz ya. Lütfen abone de olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi size biraz bu yolları böyle izleteceğim ben. İşte şu aşağıdaki yoldan gidip geleceğiz diye uğraşıp duruyorduk işte, gideceğiz geleceğiz falan filan diye. Size söyledim ya buradan Gemlik daha güzel gözüküyor diye. Bir de böyle izleyin bakalım. Evet, burası da buraya kadardı. Arkası zaten Bursa. Şimdi yine Bursa'ya düştük. Şu ileride depomuza da geçelim. Evraklarımızı teslim edelim. Ondan sonra gümrük açılana kadar bilgisayardan edit meditine o işlerle konuşturmuyor bile şu yolun şu bozukluğu vallahi ya. İşte gümrük işlemlerini beklerken ben de açarım yine bilgisayarı, edit medit biraz onlarla uğraşırım. Klasik boş zamanlarımı değerlendirme şeklim artık bu YouTube'a başladığımdan beridir. Biz şöyle soldan çıkalım gidelim. Bunlar da yavaş gidiyor. Artık biz de bunların arkasına gideriz. Depoya vardığımızda görüşürüz artık. Şimdi geldik, içeriye de girdik. Normalde dışarıya dorseyi kesip gidiyordum buraya genellikle de. Bugün herhalde yükün aciliyeti var, bir yere gitmeyeceğim. Oturacağım, bekleyeceğim ben de. Ama nereye park edeceğiz şimdi burada ben onu bilmiyorum asıl. Buraya mı park ettirecekler, nereye park ettirecekler anlamadım. Şuraya gösteriyor herhalde ama bir bakayım. Evet, şimdi yine gümrüğümüz açıldı. Perdeyi toplamamışım. Aracın içini yine karıştırdık. Eve gideceğiz diye tabi toplamadık bile, bak. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Ama hiç olmazsa şu perdemizi ve <laughs> sizin de kafanızı çarptırmış gibi oldum şu kenara. Önce perdemizi bir toplayalım. Şimdi şuradan dost doğru gerisin geri rampaya yanaştıracağız da şu camları bir açayım. Havası iyi. Buraya da ne kadar güzel yanaştırmışım böyle kalem gibi ya. Ama şimdi şu Semih hareket mi etmiş sanki ya? Semih orada O adamın tırına çarpmadan çıkmam lazım benim buradan ama tam sol yapsam da kurtarmaz ki bu ya. Kurtarmayacaksın sen böyle. Arkaya çarpacağım diye de korkuyorum. Çok yakınız ya. Oradan bizim çamurluğumuzu sürttük. Kurtarır mıyım? Bence kurtarırım ya. Yanaşırken de böyle meşakkatli yanaştık. Çıkarken de meşakkatli çıkıyoruz. Şuradan direkt geri geri basacağım gaza ama başka türlü şey yapamam zaten. Evet, şimdi dost doğru gerisin geri gidiyoruz. Efendim? Gel. Tamam. Hemen geliyorum. Böyle gelmesin diyorlar. E ben başka türlü nasıl gelecektim? Bir şey de söylemediler ki. Şimdi dolanalım. Rampaya yanaşırken tekrardan kaydı açacağım. Rüzgar yine iyi geldi. Yanaş dediler. üç numaraya gelelim, yanaşalım. Orasını kurtarır mıyız? Kurtarırsın. Kurtarmaz. O zaman azıcık öne alacağız. Şöyle öne alalım. Evet, şimdi kalem gibi sokacağız bunu oraya. Aynen. Biraz daha erken toplasaydım orayı çok güzel kurtaracaktım. Ama olmadı. Şimdi ben şurada duracağım. Şimdi durayım, kapakları açayım, geleyim ben hızlıca. Evet, kapaklarımı açayım, geleyim. Evet. Buraya yükümüzü de boşalttık. Şimdi eve geçeceğim buradan. Çünkü Ankara gitmemin hiçbir anlamı yok. Zaten saat dört. Biz aşağı yukarı beş buçuk altı saatte Ankara'da olsak yirmi iki akşam saat on olur. O yüzden şimdi bizim Ankara'ya gitmemizin hiçbir anlamı mantığı yok. Biz şimdi eve geçeceğiz. Yarın vakitlice yola çıkarız. Öğlene doğru şeye düşeriz. Ankara'ya olur biter. Düşü, evet, çıkış. Evet, aynen. Kolay gelsin, sağ olun.
Evet, şimdi buradaki işlerimiz bitti. Telefonumuzu da oraya bırakmışık. İşte <laughs> ne söylesem bir anda bilemedim. Ablayı görünce bir an kafam karıştı. Eve geçeceğim bakalım şimdi. Sabahleyin başlayan yolculuğumuz buraya kadardı. Ben şimdi tekrar sizin müsaadenizi istiyorum. Eve geçeceğim. Biraz işlerim var, onları falan hallederim. Ondan sonra yarın sabah Ankara'ya giderken önce spor, ondan sonra Ankara'ya doğru zaten giderken tabii ki kayıt açarım. Şimdilik yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.